Defol. Nereden bir çıkın. Evet, bu atom tostumuz en favori tostumuz. Alt tabanına sucuğu pişiriyoruz. Ondan sonra yumurtayı kızartıyoruz. Daha sonra çevirip kaşar, salam, sos ile servis ediyoruz. yirmi iki senedir tostçuluk yapıyorum. Son altı senedir internet üzerinden sipariş alıyoruz. Son bir senedir de internette bayağı fenomen haline geldik. Ee, Fiyatlar altı liradan başlıyor.
Fiyatlar nelerdir?
Ee, on beş yirmi liraya kadar var. Bizde çikolatalı tost var gördüğünüz gibi, değişik biraz. Bir de bizim en favori tostumuz atom tost var.
Neler var içinde?
Yumurta, sucuk, kaşar, salam, sosis var. Ee, bu tost beş yüz gram geliyor e, hazır olduğunda. Yani en favori tostumuz şu an atom tost. En çok sattığımız tost. Atom tost.